Evet sevgili lezzet severler, bugün farklı bir karışım tarifle karşınızdayım tekrar. Dilim ekmeklerin üzerinde neler var neler yok ki, salçamız var, doğal salçamız var, yine orada kaymağımız var, içinde yine yumuşak beyaz peynirimiz var, yumurtamız var ve bir miktar da sütümüz var. Birazdan ben de neticeyi merak ediyorum. Hayatımda ilk defa yaptım, biraz daha zenginleştirdim. Normalde bu evde yaptığımız yumurtalı ekmekte ne farkı var derseniz içindeki malzemeler. Hiç baharat eklemedim salça olduğu için. Şimdi sonucunu ben de merakla bekliyorum. Fırınımda yaklaşık iki yüz derecede pişiyor. Sonucu birazdan sizlerle paylaşacağım. Ve nihayetinde fırına göndermiş olduğumuz bu arkadaşlar, bakın peynirli, kaymaklı, yumuşak beyaz peynirli, doğal salçalı dilim ekmeklerin üzerinde ve yumurtalı karışımımız ve bir miktar süt koydum yumuşak olsun diye. Şu an içleri gerçekten yumuşak, ağzımızın suyu akıyor, tadına da bakacağız. Çok güzeller. Biraz daha yakından size göstereyim dilimleri. Bakın salçalar. Salça sevmeyenler salça kullanmayabilir. Domates, ince dilim domatesler kullanabilir. Evet, afiyet olsun diyorum. Ben tadıma geçeceğim. Sizler de evinizde yaparsınız. Dediğim gibi ben fırına verdim. Bu normalde yumurtalı ekmekleri tavada yapıyorlar ama fırında daha lezzetli oldu. Yaklaşık iki yüz derece ve üst kısmını açtım. Sizlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Çok lezzetli görünüyor.